Dördüncü koşu koşuldu. Binlerce koşudan bir tanesi koşuldu. Ee, bir tane daha yapılacak. Aynı atlar bir daha koşacak. Onlardan çok bulunacak ama burada bir tane bulunmaz var.
Evet.
Yüksel abi, Yüksel Saymaz'ı burada bir yaptığı küçük çalışma nedeniyle aradan söktük, aldık, getirdik. Abi dedik izleyicilerimize merhaba de.
Cebren ve hileyle buraya oturtturduk. <laughs> Vallahi
Yüksel abi hayranım enerjine.
Ay canım benim. Mehmetciğim, doksan dokuz lira ganyanla geldim.
muhteşemsin.
<laughs> Ben hep öyle diyorum. Böyle beklenmeyen anlar, doğaçlama olan şeyleri seviyorum ve hep öyle diyorum. Sürprizle geldim gibi.
Abi müşterek,
Öyle
Süpersin abi,
müşterek Bahisler
mi Mutlu Hocam?
süpersin, süpersin.
Müdürlüğü var da gönlümüzün müşterek bahsi sensin abi.
Ay ya canımsın benim.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim. Harika bir program. Ben uzaktan işte hipodromda yarış öncesi inan olsun açıyorum.
Sağ olun abi. Sağ olun abi. Sağ olun abi.
Ne yapıyorlar, ne
Eyvallah,
Sağ olun abi.
ediyorlar? Sizin
eyvallah.
Sağ olun abi.
ikinizin bir aradaki enerjisi de beni mutlu ediyor.
Sağ olun abi.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Mutlu e, ismine <laughs>
Senin enerjin de beni ve bütün seyircileri burada mutlu ediyor.
Harika, harika.
Çok sağ olasın.
Çok, çok iyi gidiyor.
Yüksel abi en, en son soracağım, en başta sorayım.
Harika bir program. Tamam Mehmetciğim.
Ee, çok merak ediyorum. Sen birinci günden itibaren benim için iki şeysin. Bir, emek. İki, saygınlık.
Ha, canım benim.
Dikkat ediyorum yakın dönemde ben Yüksel Saymaz olsam yapmazdım dediğim bir şeyi yapıyorsun. Çok sosyal medya önem vermiyor musun abi?
Evet olabilir Mehmetciğim. Çok uzun yıllar aslında uzak kaldım.
Çok uzak kaldığını biliyorum.
Sonradan evet evet acaba dedim hani yarışseverlerle böyle ortak bir şeyler
Bir iki yıldır içindesin.
Daha yakın.
paylaşır mıyız, olur mu filan. Çünkü herkes hani kullanıyor diye düşündüm. Ben de sadece o yarışla ilgili hani belki ortak paylaşım olabilir. Yarış anlatacağım gün onlara anlatacağım gün onlarla bir istişare etmiş gibi ya da haber verme gibi. O çünkü her yerde hissediyorum Mehmet, öyle arkamda olan, desteklerini esirgemeyen e, yarışseverler var.
Abi,
Onlarla iletişimi, o demek istediğini anlıyorum. <laughs> Anlıyor, çok iyi anlıyorum. <laughs> Çok haklısın, evet.
abi sen çünkü şöyle <laughs> bizim insanımız sağ olsun dokunur, sever, kucaklar, sıkar.
<laughs> Evet. Evet, evet. Doğru diyorsun, evet. Çok haklısın.
Yani sen insansın, yarın bir gün bir de hata yaptığında vay o olmasın.
Evet, evet. Tabii, tabii. Doğru diyorsun.
Çünkü senin, çünkü Yüksel abi benim için tanıdığım ilk gün, hatta tanımadan da önce emek ve saygınlık.
Doğru. Evet, evet, doğru diyorsun. Saygınlığımı kaybetmemeye çalışıyorum.
İşte
Sevgi, saygı en ön planda geliyor ama bazen dediğin gibi farklı yönlere giden durumlar olabiliyor.
yüz göz olunabilir abi. Çünkü ben defalarca yaşadığım için.
Çok haklısın. Çok haklısın.
<laughs> Defalarca.
Çok haklısın.
Bak, o kadar çok seviyorlar ki seni.
Çok haklısın.
Olağan şüpheli olay yerinde Yüksel abi.
Ay gel. Olay. <laughs>
Abi o, o şeyleri anlatsana.
Doğru vallahi Mutlu.
<laughs> Olağan şüpheli olay yerinde
Yüksel abi
<laughs>
Yüksel.
çünkü
Yapır mı?
O kadar çok hoş geldin yazıyorlar ki Yüksel'cim var ya.
Ay hepsine, tüm yarışseverlere sevgilerimi,
Ya
Yüksel abi sen böyle bir kere kolay kurtulamazsın buradan, onu bil.
saygılarımı iletiyorum başta. Eyvah. <laughs>
Ee, arkadaşlar şimdi Yüksel abi gerçekten Gültekin Alpay ekolünden gelmiş harika bir büyüğümüz, fakat o kadar işini iyi yapıyor ki son bir iki yıldır da devrimi sen yaptın gene.
Estağfurullah. İyi, sağ ol Mehmetciğim. İşte rahmetlinin yanına gel, gelebilmek mümkün değil. Her zaman ona saygım, sevgim.
Ya o
O zaten bizlere sevdirdi Mehmet. Hepiniz biliyorsunuz.
Ama şey geçti ama abi.
Spikerliği bizlere öğreten, yarışların heyecanına başta ortak olan, bizlere ortak eden insan oydu.
tabii canım.
Nurlar içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Ondan çok şey öğrendim.
Ama sen o klasiği getirdin, getirdin, getirdin. Bir yerde de aksı değiştirdin ama paradigmayı değiştirdin.
Yüksel artık ya şuraya koydu.
Evet, biraz da işte kendi bir şeylerimi katayım.
Çıtayı buralara falan çıkarttı yani.
Evet, sağ ol Mutlucuğum, canımsın benim.
<laughs> Hakikaten. Ya buradasın diye söylemiyoruz. Hakikaten e, az buçuk kaç yıllardır birbirimizi tanırız.
Biliyorum, biliyorum. Allah razı olsun.
Arkandan dedikodu da yapıyoruz.
E, evet bazen sallıyoruz da.
Ha, yap. Zaten öyle olmalı Mutlucuğum.
Bazen sallıyoruz da.
Bizler de insanız, hata yapabiliyoruz Mehmetciğim.
<laughs> Ya hepimiz yaparız ya.
Ya, hata için ama ben bu sorduğum soru konusunda ya Yüksel abi çok saygın bir adam.
Oluyor. O anlık ol. Demek
Bu saygınlığa sosyal medyada zedelenme gelir duygusundayım abi.
anlıyorum. Gayet net anlıyorum.
Mehmet birkaç tane mesaj okuyayım ya.
Çok haklısın.
Çok
Oku oku.
Evet.
inanılmaz güzeller.
Ay canım.
Ee, iz, iki tane iz bırakan Yüksel Saymaz repliği var diyor Frankel. Aşemez benle kimse baş edemez dedi.
Ay. <laughs>
Evet abi.
Bir tanesi de ikincisi bariyer dibini kararttı Alper Kaan'dı.
Karar. Alper Kaan Turbo yarış.
Ya bir tane daha var çok enteresan. Görkem Analiz demiş ki Yüksel abi ezan okusa başımı seccadeden kaldırmam demiş yani.
Ay ya canım benim.
<laughs> Yani
Peki Yüksel abi,
Ya Can,
çok inanılmaz. Hakikaten çok
yani
çok te çok
seviliyorsun.
camia
teşekkür ediyorum. Hepsine selam.
Muhteşemsin yani.
Sağ ol.
camia kodları öyle kolay açılabilir kodlar değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Sen o saygınlıkla, o emekle, o rasyoneliteyle oraları aşarken risk almadın mı abi?
Aldım aslında Mehmet. Yani risk aldım biliyorsun, sıkıntı yaşadığımız dönemler, uzak kaldığımız mikrofondan süreçler oldu ama ne bileyim ben de kendimi bir yarışsever olarak hep niteledim. Yarışseverlerle aynı heyecanı belki biraz daha coşkuyla birleştirerek evet evet onu hissetmeye çalıştım ben.
Ne duymak isterler?
Hani yarışsever şurada bu olsaydı daha coşkulu olurdu, yarışın içine girerdi gibi gibi. Ben de öyle bir tarz edindim, bilmiyorum yani yıllardır böyle.
Ama paradigmayı değiştirdi o. Başka bir yere attı yani.
Evet, evet, evet.
Mesela insanlar artık Ankara yarışlarını ya oyun oynamak için değil, seni dinlemek için açıyorlar.
Evet.
Bu çok kıymetli.
Sağ olsunlar. O, onu söyleyen çok arkadaşım var.
Yani çok hakikaten
Hani belki oyuna iştirak etmek için ya Yüksel abi dinleyeyim de oyun da oynayayım gibi. Ya bunlar hakikaten güzel geri dönüşler Mehmetciğim, Mutlucuğum. Bilmiyorum, beni çok e, mutlu ediyor, onurlandırıyor açıkçası.
yani mutlu mu- mutlu olman da gerekiyor. Hakikaten çok çok seviliyorsun ve bu işi hakikaten yıllardır layıkıyla hatta çok çok daha iyi bir şekilde yapıyorsun.
Evet. E, sağ ol. Aa, sağ ol.
Yani ağzına sağlık, sesine sağlık, yüreğine sağlık,
Hep beraber. Hep beraber aynı
Yüksel abi,
emeğine sağlık.
gemideyiz. Hepimizin ayrı bir misyonu var.
Tabii canım.
Ya hepimizin ayrı tadları, tuzları var.
Aynen öyle.
Hepimizi seven, sevmeyen var belki ama ortak nokta heyecanımız at yarışı.
seni sevmeyen zordur be. Abi seni sevmeyen zordur.
Olur, olur, olur canım.
Yani.
Abi bak şimdi çok güzel bir T J K Aslan Rumuz arkadaşımız diyor ki acaba Cumhurbaşkanlığı koşusunda Yüksel abi kendini Deniz Efe için mi hazırladı? Çünkü orada bir kurmak kazandı ve pür dikkat demişti.
<laughs>
Doğru.
Abi bunu şuna geriye bağlayarak söylüyorum. Hakemlerde, spikerlerde maç öncesi maça çalışırlar. Sen de kuşkusuz çalışıyorsun.
Evet.
Büyük yarışlarda bu çalışma daha da sıklaşır mı, farklılaşır mı abi?
Kesinlikle oluyor Mehmetciğim. O yarış özeline de geleceğim. Ben yarışseverler de bunu biliyor açıkçası. İşte anlık olan doğaçlama diye tabir ettiğimiz yarışlar çok oluyor.
O anda gelen bir şeyi dile getirebiliyorum ama bazen bu tabii ki büyük yarışlarda daha fazla oluyor. Hani önceden çalışıp uyarsa söyleyeceğim bir şey olsun. Mesela işte Aşemez kimle benle baş eder.
Aşağı şey, o, o
Onu ben Aşemez'in bir yarışında söyleyeyim diye kafama koymuştum.
Evet.
İşte Burgas'ın Türkiye Jokey Kulübü koşusunda bir safkan için bunu söyleyeyim ama bu da bir şampiyon safkan olsun. Burgaz benim adeta acelem var der gibi vitesi artır.
Evet abi.
Yani uyarsa söyleyeceğim şeyler. Onlara çalışıyorum. Deniz Efe özelinde de biliyorsun o yarışı kazansaydı e, üçüncü safkan olacaktı Ersoylu ve Demirkır'dan sonra değil mi Mutlucuğum?
üçüncü, evet. Demirkır'dan sonra. Evet evet.
Orada ona bir hazırladım ki geçilmesi de zor görülüyordu değil mi <laughs> Mehmetciğim? Kağıt üzerinde öyle.
Üçüncü Triple Crown'u kafandan geçiriyorsun
<laughs>
Vallahi.
değil mi?
Aynen geçti ve Deniz Efe kazansaydı çok güzel bir betimlemelerim olacaktı Mehmet. Tabii ki hazırlandım ama yarıştır bu. Hani başka atlar da gelebilir düşüncesi her zaman oluyor. Onlara da bir şeyler çalışıyorum, ediyorum ama uyuyor, uyumuyor. Oradaki heyecanım e, biraz tabii son anlarda Deniz Efe'nin geçileceğini hissetmemle beni de artık bir farklı duruma soktu. E, Tay için o e, Gökırmak için de hani hakikaten sürpriz
Gökırmak.
Evet.
olacak gelirse
Öyle ama.
O...
e, ben böyle kafiyeler yaratayım diye Gökırmak, herkes pür dikkat. Hani <laughs> kırmak filan.
<laughs>
Yani yani <laughs> lanetten oldu.
Ama o çok laletten olmuş abi.
Ama e, tamam <laughs> yani
Olsun, uydu ama. <laughs> Uydu ama.
Bir dakika.
<laughs>
Yarım kafiyeyi kurtardık K'da yani.
Evet. <laughs>
yani bazen bu aşırıya kaçabiliyor. Onu da hissedebiliyorum. Yarışseverin bazısı, belki de çoğunluğu düz yarış anlatılsın istiyor Mehmetciğim ama benim kendi tarzımla alakalı e, kaybettim.
Abi sen o, sen o şansı kaybettin. Sen bittin abi.
Abi
Ben hani yarışsever bekliyor.
Sen son yarı...
Yüksel abi şurada şunu mu yapacak filan.
abi bir de bu artık show business oldu.
Evet, evet,
Yani
Abi evet yani.
yani evet, evet, evet.
yani show business oldu. Biraz heyecan çok güzel.
Mutlu'nun dediği çok doğru ama show business olana kadar ne kadar dayakları sen de yedin, kısmen biz de yedik.
Tabii, tabii, tabii. Aynen, evet, aynen.
Yani arkadaşlar burası bildiğin T R T disiplininde geldi geldi geldi.
Tabii.
Tabii tabii.
Yüksel abi o disiplinin bayraktarıydı.
Evet, evet, evet.
O dedi ki tamam artık.
Evet, biraz böyle bir şov olsun yani yarısı her girsin işin
Yani.
Tabii tabii.
içine, şaşırsın, etsin filan diye öyle bir tarz oluşturdum.
Tabii.
Çok şükür hani yarışseverlerin teveccühünü de hepimizin gördüm.
Yüksel abi çok özel konulardan biri de şu.
Sağ ol.
Sen artık bu mesleğin duayeni bile değilsin. Başka yerdesin sen.
Es, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Şuralardasın. Ancak yeni arkadaşlarımızla ilgili çok doğru bir şekilde eleştiriler geliyor. Hatalar da yapılıyor. Sizler de yaptınız. Zadikler de herkes de yaptı.
Tabii, tabii, tabii hepimiz, hep yapıyoruz da.
Peki bu çocukların, bu kardeşlerimizin adlarını bilmiyorum ama eğitim süreçleri kuşkusuz senden geçiyordur. Nasıl bir eğitim sürecinde geliyorsunuz abi?
Mehmetciğim mutlaka geçiyor. Bir tabii ki kadromuz var. İstanbul'da malum e, usta arkadaşlarımız var, spikerlerimiz var. Onların nezdinde e, benle ya da İzmir'de Hüseyin'le bir e, konsept e, oluşturduk.
Ayrı ayrı mı?
Şöyle oluşturduk. Bu iki sene önceye dayanan bir e, mikrofon sende yarışması olmuştu
Hı
Evet, evet,
biliyorsun.
hı hı.
evet, evet.
Orada beğenilen ve işe başlayan arkadaşlarımız oldu. Biri Ankara'da Umut, diğeri Yiğitcan İzmir'de. Çok iyiler, gençler ve önleri açık performansları giderek artıyor.
Ee, daha sonra beğenilen ama şartlar gereği başlayamayan sosyal medyada e, belki hepimizin tanıdığı ve onlara aslında uzaktan da destek verdiğimiz arkadaşlarımız var. Spikerliğe çok meraklı gençler var. Sonradan başlayan ama biraz sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız da var. Sanıyorum onlara biraz dem vurdun sen Mehmetciğim.
Evet, evet, evet.
Bunlar da aslında havuzdan e, kısmen geçip kısmen sonradan ihtiyaç dahilinde kadromuza katılan arkadaşlar oldu. At yarışını bilmeden, o jargonu, spikerlik jargonunu bilmeden de kabul edilen arkadaşlarımız ihtiyaç dahilinde oldu ama onlar zorlanıyor, hala zorlanıyor.
Çok zorlanıyorlar.
Ee, Doğu'da bir arkadaşımız var, at yarışını bilmeden başladı. Biraz onun üzerine eğiliyoruz, yetişsin etsin diye çalışmalarımız o yönde aslında. Destek vermeye, o hatalarından arınmaya çalıştırıyoruz onu. Ankara'da başlayan arkadaşım da biraz bocaladı, biraz seslendirmeyle falan devam ediyor. Çok kolay bir iş değil malumunuz Mehmetciğim. Sonradan iki arkadaşımız İstanbul'a yeni başladı. Şimdi, şimdi yarışları anlatıyorlar.
Şimdi onu söyleyecektim.
Evet, evet.
Yani burada biz haftanın her günü yayın yapıyoruz.
Tabii.
Ee, arkadaşlarımız da çok şey yapıyor. İnan ismini bilmiyorum.
Evet.
Mesleğin çok zor olduğunu da hepimiz biliyoruz.
Evet.
Ama ben arkadaşlar burada isyan ediyorlar. Ben de diyorum ki bir tek şey rica ediyorum ilgililerden.
Evet.
Bu arkadaşlarımız bir yerde pişecek.
Tabii.
Ama o pişme yeri İstanbul Veli Efendi değil diyorum.
Şöyle söyleyeyim Mutlucuğum, o doğru söylüyorsun.
Doğru mu söylüyorum bilmiyorum.
Hepimizin geçtiği yollar buydu aslında. Neyle başlıyoruz Mehmetciğim? Önce bir konuşma diksiyonu, o şeyi alıyoruz, jargonu. Padok tanıtımıyla başlıyoruz aslında.
Evet.
Padokta bir numara şu, işte dört numara Fortunello Nurettin Şahan, dört numaralı start, mavi beyaz, lacivert beyaz form. Bu bir kalıp zaten oluşturuyor gençler. Ardından e, ne yapıyoruz? E, yorum. Yarış bitiyor, işte o yarışın son sekiz yüz altı yüz anlat o.
Yorumluyorum. Evet.
Ardından atların e, sahaya çıkarken bir numara bu, iki numara bu. Ardından start gerisindeki o heyecanı o çocuklara aşılamaya böyle böyle pişiriyor.
Öyle pişiriyorsunuz da.
O İstanbul'a yeni başlayan arkadaşlarımız orada yetiştikleri, yaşadıkları için İstanbul ve Kocaeli, Bursa'yla devam ettiler Mutlucum. Hani onların transferi şu şekilde, şimdi mesela Antalya'ya geliyor bir arkadaş.
Geliyor.
Böyle böyle pişmeleri sağlanıyor aslında.
İşte
Haklısın, arenada, göz önünde, İstanbul'da bu olmasın, farklı yerlerde bu da doğrudur. Ama işte e, biraz bunlara hani kendi adıma çok e, ekip olarak müdahale edildiği için biraz da İstanbul'dan e, oradaki usta arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyorlar, yönlendiriyorlar Mehmet.
Yani arkadaşlar e, Yüksel abinin söyleyemediğini ben söyleyeyim rahatlıkla. Yüksel abi nezaketinden. Yani Yüksel abi diyor ki tek patron ben olsam bu iş böyle olmaz.
Ya estağfurullah.
<laughs> Abi biz de yani otuz sene oldu bu işlerin içindeyiz, yöneticilik yaptık, kovulduk.
Yani bir şekilde yetişmeleri için çalışıyor. Evet. Tabii tabii.
<laughs> Siz kovuldunuz.
<laughs> o, o hepimiz adam.
Dolayısıyla yani Yüksel abi nezaketinden tek patron ben olsam bu iş böyle olmaz.
Canım benim.
Nitekim abi tek patron ben olsam şunu yaparım.
Evet.
Başladı ya, Mutlu Balyemez'e bir çocuk geldi. Hemen doğudan başlatırım.
Anladım,
E tabii canım
Tık tık tık
anladım.
yani yavaş yavaş.
tık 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 getiririm. Yani doğudan getiririm.
Tabii tabii haklısın. Demek istediğinizi gayet net anlıyorum. E, çünkü göz önünde olan yarışlarda e, hepimiz adına bu olabiliyor.
Ya insanız, hata yapıyoruz ama
Heyecan yapıp hata yapıyoruz ama e, yarışsever buna e, şey yani nasıl diyeyim, pür dikkat, <laughs> Gökırmak pür dikkati gibi <laughs> hakikaten dikkat ediyor. Mehmetciğim en ufak bir şeyi yakalıyorlar yani.
Bir de para kaybediyor ya.
E, tabii tabii ki bir de o var.
bir de o
Bir de o var.
Bir de abi bu sosyal medya çağında az önce sözünü ettiğimiz gibi bunun içinde herkes her şeyi biliyor ya.
Evet.
Sana spikerlik öğretebilirler.
Doğru, bir de o var. Doğru kesinlikle.
Ve, ve inan olsun bak sana bir şey söyleyeyim. Yarışçılık camiasında en son iş öğretecekleri adam sen olabilirsin.
Ay estağfurullah.
Değil mi Mutlu? Atçıya atçılık, antrenöre antrenörlük, spikeri spikerlik, yorumcuya yorumculuk. Allah canımı alsın en son sana iş öğretebilirler yani.
<laughs> Doğru, estağfurullah. Ya hepimizin öğrenci aslında çok şey var. Heyecanla yaptığımız için de e, yani hata da yapıyoruz ama hoşgörü de e,
Yüksel abi,
ya hoşgörü tabii canım.
istiyoruz aslında e, Mutlucuğum.
Yani hata hepimizde var.
Oluyor, oluyor, oluyor.
Biz ben burada elli tane şeyi okuyamıyorum, söyleyemiyorum.
Tabii tabii oluyor, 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 oluyor.
Normal yani.
Yüksel abi şeye nasıl bakıyorsun?
Canım.
Yani gerçekten bir faniye yapılırken, yaşarken yapılan en büyük gururlardan biri.
Ha evet, evet.
Hakan'ların yaptığı belgesel izleyemedim, onu da söyleyeyim ama yani dedim ki o belgeseli yapan adamı zaten biz tanıyoruz.
Evet, öyle mi?
Abimiz, izleyemediğimi söyleyeyim.
Ay canım.
Abi o yaşarken verilen bu onur duygusu nasıl bir duygu?
Kesinlikle Mehmetciğim, her e, platformda bunu söylüyorum aslında. Di- Çok doğru e, nitelendirdin. Onu da ben söyledim defalarca. Bir insanın yaşarken alacağı en büyük hediyelerden biri değil midir Mutlu?
Evet abi.
Yüzde yüz.
Hepimiz yani fani dünyada dedin ya işte sanatçılar ya da eskide geride kalan bir şey bırakan insanlar, iz bırakan insanlara belgeseller çekilir. Ve onlar göremez onu. Aileleri görür, çoluk çocukları görür, onu seven insanlar görür. Ya ben yaşarken bunu gördüm. Öyle mutlu, öyle gurur duydum ki sağ olsun çok sonsuz teşekkür ediyorum
Ya çok güzel bir şey. Ha, başta Hakan olmak üzere,
Hakanlar
sevgili Hakan.
başta
çok güzel iş yaptı abi.
Yani efsaneler, efsane, bunu da yani
Hakan'a çok çok teşekkür. Yani
Abi sen söyleme, biz söylüyoruz zaten.
bunu da hak ettim mi onu da bilmiyorum ama
yani
Sen
hani ustalar var üstümüzde, bunu
yok yok.
abi sen efsanesin ama.
bana layık görmeleri bile beni büyük bir onur sahibi etti.
Başta Hakan, sevgili Hakan'a hepsine
Hakan, Fatih, yönetmenimiz var. Düşünmeleri için tabii ki başlarındaki C E O'ları çok meşakkatli geçen çekimler, heyecanlı günler yaşadık. Yayınlandı, defalarca yayınlandı. Yeniden umar, umarım yayınlanacak. E, çok güzel geri dönüşler oldu Mehmetciğim. O heyecanları sen de çok yakından biliyorsun.
Yok abi benim belgeselim çekilmedi.
Ee, <laughs> yok, o benim yaşadığım heyecanlara canım benim.
<laughs> Canım abi.
O hani yaşadığımız e, kötü anlar belki, hüzünlü anlar, heyecanlı anlar, başarı, umut, e, aşk, her şey vardı aslında. Onlar anlatıldı. Çok keyifliydi.
vallahi süper olmuş.
Evet, harikaydı.
Yani herkesin emeğe geçen herkesin
Ben de abi tam
Evet, eme, emek.
eline sağlık, sağ olsun.
bugünlerde Kasım ayının bin dokuz yüz doksan sekizin Kasım ayı değil mi?
Evet.
Ankara Hipodromu açıldığında.
Ki, aa, Kalamalka kumda e, kazandı
Yarıştaki bak eğer
Evet.
Cumhurbaşkanlığı yarışı.
senin geleceğini bilsem kesinlikle o yarışı hazırlatırdım.
Ay canım benim.
Abi yarıştaki hiçbir atın yarış hayatı olmadı o yarıştan sonra.
Ya evet.
Hiçbiri.
O çünkü
Kalamalka, Troya, Ee, şey, şapkalı kadın.
Şapkalı kadın.
Şapkalı.
Yani hiçbirinin yarış hayatı olmadı.
Mehmet sahayı hatırlıyorsun değil mi? Yani <laughs> ya,
Evet abi, şu kadar kum var mıydı?
Abi ben
vardı vardı.
Sen gelmiş miydin ilk açılış günde?
sen deli misin?
Orada mıydın?
Ben hem orada hem de
Ya biz İstanbul'dan gitmiştik o yüzden.
Aa, evet, evet.
ben o sene orada bir de ayrıyeten ondan sonraki sene ben saat tuttum, ahırlarda kaldım.
Evet, evet.
Ethem abi, Ethem Filiz Aydar'a da selam olsun. Yani El Yeşil Ekürüsü'nün e, ekürü bile onda. Hasan Top, Metin Saçan, ben aynı odada kaldık abi.
Evet.
Üç sene boyunca ben orada saat tuttum.
Harika günler.
Kro, yani
Abi sen birinci günden itibaren Ankara'da varsın.
Canım.
Öncesi İstanbul'da var mıydın?
Kesin. doksan altıda başladım Mehmetciğim.
Ha, iki sene İstanbul'da vardın.
İki sene vardım. Ankara'da hipodrom, Ankara'dan gidip geliyorum.
Peki nasıl yapıyordun? Ankara'dan gidip geliyordun.
Malum biliyorsun o zaman P T T'de çalışıyorum. Top oynadığım için memurluk yapıyorum filan.
evet.
Böyle bir hikaye, öyle bir sevda ki belgeselde çok güzel anlatıldı o Mehmet.
<laughs>
Ee, işte İstanbul'a giden çılgın bir adam otobüse biniyor cuma akşamı, manyak mı diyorlar belki. <laughs> Ya ben spiker olacağım. Ya şimdi gençler çok şanslı Mehmetciğim ya.
Acayip.
Yemin ediyorum çok şanslı.
Bir kere herkes kendinin spikeri.
Ee, e, aynen.
Evet, evet.
Ya bizim jenerasyon her şeyi aslında yaşadı etti, o hüznü, acıyı, zorluğu ama şimdi gençler şansı. Ben rahmetli Gültekin abiden, Ali abiden, İrfan abiden, Reha'dan ya bana bir yarış versinler de anlatayım diye gözlerinin içine baktım, o iki yılı hatırlıyorum Mehmetciğim ya. Şimdi gençlerin şansları da çok, yani biraz daha fazla emek, emek, emek.
Ne, kolaydı şimdi.
Rahmetli Gültekin abi bir kere daha rahmetle yad edeyim. Safkanlar da start gerisinde yarışseverlerin umarım başını ağrıtmadım sizlere e, konuk olunca da.
Ya ne demek ya? Aa, olur mu?
Mehmetciğim bana şunu demişti, her işin bir püf noktası var ya. Evladım padok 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 demişti. üç atta koşsa, yirmi iki atta koşsa sen o gözünü padoktan ayırma yarış öncesi, atları hafızana al.
Tabii.
otuz yıla <clears throat> çok az bir zamanım kaldı Mehmet. iki bin yirmi altı otuz yılım dolacak. Aralığı boşluğu saymazsam otuz yıl. Hiçbir gün çok şükür atlamadım. Her yarışta o padoğa bakıyorum. Belki de başarı ya püf noktalarından geçiyor.
Abi Gültekin abinin dediğini tam anlamak için söylüyorum.
Ya
Padoktan kastım atın donu mu, jokeyin forması mı?
Atın donu geldiklerinde de jokeyin
Jockey'in forması.
Forması.
forması Mehmet. O fotoğrafı çekeceksin evladım diyor bana.
Zihnine yazacaksın.
Zihnine yazacaksın ki yarışta rahat et. Ben hala dedim ya otuz yıla girmek üzereyim. Hala not alıyorum Mehmet. Yazı unutmuyor. Bazen beyin unutabiliyor. Şimdi bak altı numara beyaz kapalı gözlük ya da kulaklık tam seçemedim. Yarış öncesi tamam budur ama kulaklığı çıkartılacaktır. Onun altından mavi çıkabilir.
Bül, bültende o yazıyor
Anladın mı dediğimi? E
Tabii res,
ona.
sen heh, e, padokta baktım beyaz ama not alırım hemen start gerisinde o kulaklık, kapalı gözlük çıktığında alttaki kulaklık rengi farklı olabilir.
resmi programa hemen.
O seni belki yarışta yanıltabilir Mehmet. Bunlar püf noktalarından biri bu işte. Yani yarış seyret Doğruyu aslında aksettirmek önemli. Bizim işimiz de bu.
Abi sen fazlası, bir de arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz ki her yarış böyle yapılmıyor.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Abi sis, yağmur, Allahu Ekber.
Aynen.
Kar.
Öyle günler de
Kar abi.
Neler oldu abi? Sistem.
Ankara'da karda oldu mu hiç? Zannetmiyorum. Ankara'da bitiyor ya, çok olmadı.
Ankara'da kar Bir, iki kere olmuştur.
tane.
Çok
Ama abi Ankara'nın yağmuru da bastırınca Ay, hava kararıyor.
Yağmur Akşamüstü acayip oluyor. Mehmet. O, Hava kararıyor, yağmur öyle.
Ya Mehmet, İstanbul'da,
ışıklandırma yok Ankara'da.
Yok, evet.
Burada İstanbul'da sislerin içinde Yani e,
Sisten abi.
Evet evet kesinlikle.
Hiç bir şey görmüyorsun. Bir bakıyorsun düzlükte bir at zınk diye çıkıyor geliyor abi.
Aynen, Olabiliyor. Zorlukları var ama severek yapıyoruz.
Abi, herkesin herkesin senin gibi bir iş ve meslek hayatı, saygınlığı, kariyeri ama tekrar baştakini söylüyorum.
Umarım e, ondan sonra Amin. Amin. İnşallah.
Emek abi.
Evet.
Yüksel Saymaz emek ve saygınlıktır bende.
Çok teşekkürler Mehmetciğim.
Diğerleri başka kavramlardır.
Amin.
Yüksel,
Sizlerin de emeğinize sağlık.
Çok sağ olun abi.
Benim için çok keyifli bir <laughs> yayın oldu.
İstanbul'a yerleşsen biz seni bırakırız.
Ankara.
Vallahi gelirim, çağırsanız gelirim, öyle diyeyim. Her zaman başımın üstünde.
Abi çok, çok Sağ ol. Sen de
çok, sizin aileniz de benim ailem gibi.
çok
Bi'Talih'i de sizleri de çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Zaten camianın hep içindeyiz.
Sen sen ne zaman, Sen ne zaman emekli oluyorsun?
Yüksel gel dediğiniz anda buradayım. <laughs>
Arkadaşlar Padon, pardon, Starting Box gidiyoruz.
Çok seviyorum. Herkese Keyifli seyirler.
Görüşmek üzere. Yayını on beş dakika kala gireceğiz.
ANBEAN FİXO'dan mutlu günler değerli yarışseverler.
Buralarda rakiplerin gerisinde.
Getirirsek de altılıyı buluruz bu arada. Onu da
Getir, getireceğiz artık.
E adam söylüyor. dokuz altı on bir diyor. dokuz altı on bir bitiyor yarış.
Yanıyor yani.
Tebessümüm senin mesajından dolayı.
Bursa olunca kalbim daha çok atıyor.
Bize de tek yazmak düştü.
Hem sürpriz hem sağlam olsun.
Son dört yüze doğru gidilirken.
Kalem kılıçtan keskindir. At yarışında da öyle.
Cream Fire dışarı çıkıyor. Bakın gördün mü?
Eyvah.
Pist başına pist başına püskülü sen ol.